Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm sevgili ve kıymetli izleyicilerim. Bugünkü ahlak dersimizde daha önce sözünü verdiğimiz gıybet konusunu işleyeceğiz. Ee, bu konuyla ilgili birçok elimizde hadis var, detaylarına girilmiş, net ayetlerimiz var. Biz bunları özetleyerekten ayeti de bir tane de hadis net birebir okuyacağım. Bazı günahlar var, çok büyüktür. O yüzden Allah Teala bunları direkt bize yaklaşmayın buyurmuş. Demiyor yapmayın, yaklaşmayın. Örneğin zina konusunda. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا. Şüphesiz zina büyük bir günahtır, kötü bir yoldur. Yaklaşmayın ona. Evet, demiyor yapmayın. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا. Zinaya yaklaşmayın. Peki zinadan daha büyük ne vardır? Faizden daha büyük hangi günahlar vardır? Evet, gıybet vardır. Bu gıybet çok büyük bir günah. Neden? Çünkü insanın şahsiyetini, haysiyetini yok ediyor. Toplum içinde onu düşük düşür, düşürüyor. Helak ediyor onu, mahvediyor, öldürüyor adeta. O yüzden Allah Teala bu tür günahları da yaklaşımı çok sert bir şekilde olmuştur. Evet. Gıybet yani şahsın o cemde olmadığı, bir toplumda olmadığı an onun hakkında arkasından ayıbını aramak, onu küçük düşürecek, onu sevmediği şeyleri söylemektir. Manası bu. Tabi olabilir. Şahıs görmediği, toplumda olabilir. O görmediği halde onu kaş göz hareketlerle onun ayıbını aramak da yine gıybete girer. Gıybetle ilgili hadisleri toplayacak olursak bazı onun e, önemli vurgulanan yerlerden bazı örnekler getirelim. Çünkü büyük günah olduğu için cehennemde de yeri büyüktür. Buyuruyor, ilk cehenneme girecek şahıstır gıybet eden. Cehennemdeki cehennem köpeklerine yem olur, yiyeceği olur. Çünkü o dünyadayken kardeşinin ölü etini yiyordu. Cehennemde onun ağzından çıkan o pis kokudan dolayı cehennem halkı eziyet çeker. Şu tabire bakın. Yani buna benzer hadisler onun ne kadar büyük bir günah olduğunu gösteriyor. Ama maalesef o zinadaki o insan yaklaşmıyor bazen, yapmıyor. Neden? Çünkü çevrede, toplumda bir dışlanma oluyor. Ama gıybet hiç öyle olmuyor. Rahat yapılıyor. Alışkanlık haline alınıyor. Gıybet olmadığı zaman rahatsız oluyor. Birkaç kişi yan yana geldiği zaman hemen başlanıyor başkalarının hakkında hatalarını aramak, onların maalesef gıybetini yapmak. Allah'a sığınırım.
İşte bu yüzden toplum olarak, sadece şahıs olarak demiyorum, toplum olarak da Müslümanlar bir yere ulaşamıyor. Maneviyatta bir yere gidemiyor. Yaptıkları ibadetler yok oluyor. Buyuruluyor ki o gıybet edenin yaptığı ameller gıybet ettiği kişiye gider, o güzel amelleri. Onun kötü amelleri de bu tarafa gelir. Kıyamette, ahirette o gıybet eden der, Ya Rabbi benim bu o kadar güzel amellerim vardı. Kerbela'ya gitmiştim, Mekke, Medine'ye gitmiştim. Senin yolunda malımı harcamıştım. Bakar ki hiç, hiçbir şey yok, bunlar yok. Denilir ki sen gıybet ettin. Bu güzel amellerin verildi oraya. O şahıs da bakar, benim bu amellerim yoktu. Bu güzel ameller nereden geldi? Denilir o sana gıybet edenin güzel amellerini sana verdik. Evet. İnsan belki de gerçekten o şahıs layıktır yani. Gerçekten ayıbı var. Kötü yönü var. Ama İslam diyor hayır. Sen hakkın yok onu başkasının yanında söylemeye. Başkasının yanında onu küçük düşüremezsin. Çünkü Allah'ın yanında Müslümanın, hatta diyelim normal insanın, onun bir şahsiyeti var, haysiyeti var, toplumda bir yeri var. Sen onu küçük düşüremezsin. Evet, Allah kullarına bu kadar önem veriyor. O halde kul bunu düşüremez. Buna benzer nice e, hadislerimiz var. Tabi bazı e, yapılabilen yerler var. Örneğin bid'at koyan, dinde bid'at çıkaran ya münafık. Tabi bunları ben girmek istemiyorum. Bunlar belli şeyler ama yine dikkat edilecek ki bu tür şeylerle, yani şer'i şeylerle şeytan gelip ya bu zaten bid'at koyuyor. Halbuki öyle bir şey yok. Bir iki hatasını görmüş ya da bu münafık gibi bir şey. Hemen başlayalım, anlatalım, sorun değil deyip gıybet ediliyor maalesef. Çok dikkat etmek lazım buralarda. En güzeli hiç girmemek. Çünkü büyük günah. Allah Teala zinada ne diyor? Yaklaşmayın. Burada da en güzeli yaklaşmamak. Böyle şek olan yerlerde yaklaşmamak en güzeli. Allah Teala Kur'an'da Hucurat Suresi on ikinci ayet-i kerimede net bir şekilde iki tane günahı anlattıktan sonra, yani nehyettikten sonra kötü zan ve casusluk. Yani insanlar arasını da birbirlerinin hatalarını aramayın dedikten sonra وَلَا يَكْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirlerinizin gıybetini etmeyin. Ölü e, kardeşinin etini yemeyi sever misiniz? Hayır. Fekerehtumu. Gördünüz mü? Bak nasıl hoşunuza gitmedi. O halde yapmayın bu işi. Evet, insan kendi kardeşinin ölü etini yemiş gibi. Leş yemiş. Peki sorabilirsiniz burada nasıl oluyor? İnsanlar şu an biz göremiyoruz. Birçok gıybet eden var ama et yemiyor. Bunun cevabı da şudur. Dikkat edelim buraya. İnsan iki yönlüdür. Bir zahiri yönü, bir de batini yönü vardır. Biz sadece düşünmeyelim ki batına bir şu an anında ceza gelsin. Bazen nedir? O batına geliyor.
İnsan leş yediği zaman ne yapar? Hastalanır vücudu. Hastalanır ve ölür. İşte bu şekilde de gıybet ettiğinde hem ameli yok oluyor hem imanı yok oluyor. Alışkanlık haline geldiğinde de dini de yok oluyor. Yani o maneviyat diye bir şey kalmıyor. Ölüyor adeta. Öyle diyelim. Yani maneviyatını öldürüyor. Yani gerçekten de ölü et yiyor aslında. Evet, bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Diyebilirsiniz cehaletimizi giderelim. Bu tür şeyleri bilelim ve gaflette kalmayalım. Evet, bu bir yere kadar iyidir. İyidir. Bir yere kadar. Ama asıl şey ben size söyleyeyim ve buraya dikkat edelim. Bizim, tabii bizim derken daha çok Aleviler için diyorum. Gerçi İmam Ali herkesindir. Sadece Alevi'ye has değildir. Pirimiz, önderimiz, rehberimiz, peygamberin naibi kimdir? İmam Ali'dir. İmam Ali ne yaptı burada? Evet, burası çok önemli. İsra suresinde Allah Teala buyuruyor yetmiş birinci ayet-i kerimede. Evet, şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ نَدْعُ كُلُّ نَاسٍ بِإِمَامِهِمْ. O kıyamet gününde herkes imamlarıyla çağırırız. Evet, İmam Ali'mizle çağrılacağız. Herkes kendi imamıyla. Kim imam edindiyse, bir kişi önder edindiyse onunla çağrılacak. Bizler de İmam Ali ile. İyi olsun kötü olsun, ben İmam Ali taraftarıyım, ben Aleviyim diyen herkes, kendine Ali'ye nispet veren herkes o gün onunla çağrılacak. Yani onun yanına gelecek. Ama kimler kurtulacak? Onu şefaat etti. Yani onun yolundan gidenler. Yolundan gitmeyenlere İmam Ali yüzünü çevirecek ve alınacak, gidilecek. Bir ayet daha okuyorum. Bir sonraki ayete dikkat edelim. وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَب۪يلًا. yetmiş ikinci ayet-i kerimeye dikkat edin. Bu da bunun cevabı oluyor. Kim bu dünyada kör olursa ahirette de kör olur ve çok sapmış bir yol olarak o orada olur. Evet, buradaki bu kör mana, bu zahiri kör değil. Belki nedir? O ikrar verdiğin önderin, imamının yolundan gitmemektir. Sen söz verdin. Alevi yani söz veren, Ali'nin yolundan giden. Ali nasıldı? Peygamber Efendimiz İmam Ali'ye sordu. Ya Ali, eğer biri senin yanında hata ederse ne yaparsın? Dedi ya Resulallah, örterim. İkinciye bir de aynı şeyi yaparsa buyurdu yine örterim. Üçüncüye aynı hata yaparsa buyurdu yine örterim ya Resulallah. Evet. Peygamberimiz orada şu cümlesi var. La feta illa Ali. Ali'den daha yiğit bir genç yoktur. Peki bu cümleyi başka nerede söyledi? Evet, bir yerde daha söyledi. Handek Savaşı'nda. Handek'te o Amr İbni Abdüved o Hendek'i geçer, geçince atıyla birlikte, çünkü o kafirlerin en cesuru, yenilmeziydi. Orada seslendi Müslümanlara. Beni cehenneme gönderecek ve benim de onu cennete göndereceğim birileri yok mu? Gelsin yanıma. Meydan okudu.
Evet, Peygamber Efendimiz ashabına üç kere söyledi. Üçünde de İmam Ali kalktı. Bazılarına dedi sen, sen, ey fulani kalk, kalk. Kalkmadı kimse. Hiç kimse de çıktı yok İmam Ali'den başka. En son İmam Ali'yi gönderdi dua ederekten. İmam Ali o karşıdaki o Amr İbni Abdüvedde birkaç hamlede bitirdi işini. Orada Peygamberimizin iki cümlesi var. Bir tanesi bütün küfrün ve bütün imanın karşı karşıya geldiği andır. Ve bir cümlesi daha La feta illa Ali, la seyfe illa zulfikar. Evet, İmam Ali Efendimizin bu şekilde övdü. Netice çıkarıyoruz. İmam Ali Efendimiz savaşta bu şekilde en yücesi, ahlakta da bu şekilde. Korkusuz, ahlakın o zor yerlerinde sabreden, iyi, küçükten küçük, büyükle büyük olan böyle bir Ali rehberimiz var. O halde bu gıybet konusunu, çünkü insanda özellikle alışmışsa imkanı yok, kurtulamaz. Çok zor. Rabbim bizi pirimizin yolundan ayırmasın canlar.